Gayrimenkul sektörüne girerken sizi en çok zorlayan şey ne oldu ve bunu nasıl aştınız?
Başlangıçta müşteri bulmak ve portföy oluşturmak zorladı. İlk başta çevremdeki insanlara bu sektörde çalıştığımı duyurdum. Daha sonrasında ofisimdeki arkadaşlardan destek alarak sosyal medyayı aktif olarak kullanmaya başladım. Bunun dışında çevreyi tanımak ve uzmanlık bölgemi geliştirmek için sahada olmam da çok etkili oldu.
Bu meslekte başarılı olabilmek için şu ana kadar öğrendiğiniz en önemli şey nedir?
Gayrimenkul sektöründe öğrendiğim en önemli şey sabır ve istikrardır. Sabır ve istikrar sağlandıktan sonra güvendir. Çünkü bu sektörde hemen bir sonuç beklemek pek olumlu olacağını düşünmüyorum. Önemli olan karşılıklı olarak güveni kazanıp kendinizi ofisimizden içeri girdiğinizde ev satmak veya ev satın almak için değil, evinizde hissedebilmenizi sağlamamızdır.
Yeni başlayan biri olarak hedefleriniz neler ve sektörde nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz?
İlk hedefim sektörde kendime sağlam bir yer edinmek. Portföy havuzumu genişletmek için yeni insanlarla iletişim kurmam gerekiyor. Yeni insanlarla tanışıp onlarla iletişim kurmak beni mutlu ediyor. Bunun için günün belirli saatlerini müşterilerime ayırıyorum. Sosyal medyayı da aktif kullanarak gayrimenkul sektörüne hitap eden bütün eğitimlerimi de alarak ileride lüks konut ve arsa uzmanı olmak istiyorum. Arsa mı? Bir saniye. Arsa mıydı, lüks konut mu?